Evet sevgili dostlarım, selamun aleyküm cümleden. Bu akü meselemizde biraz daha yol kat etmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz bu altta orijinalde zaten şey var. beş tane bataryamız vardı. Bunlar ölmüş akülerdi. İşte beş altı kilometrelere kadar düştük biz beş aküyle. Sonra işte biz masraf etmeden biraz daha yol nasıl kat ederiz diye arayışlara girdik. Bataryalara baktık, zaten belli yani birçoğu e, değerinin altında. Tam ölmüş değiller yani. Böyle akım verince falan yedi sekize değil de dokuz onlarda duruyor. Tam ölmüş değiller. Bazıları işte biraz bunun gibi mesela hafif yandan az bir şişiklik var. Biz bunları nasıl şişirdik, ne yaptık bilmiyorum. Ben bunları orada biraz rahat bırakmıştım. Motor her bir çukura girip çıktığında zıplayıp duruyordu falan. Yani sanırım biraz da bende kabahat var. Bunlar kış günü soğuklarda, tam soğuklarda bir anda çöktüler arkadaşlar. Yoksa normalde zaten otuz kırk kilometre gidiyorduk. Ben bunları değiştirdiğimde e, yaptığım hata şu: beş tanesini değiştirmem gerekiyordu. iki tanesini sağlam gördüğüm e, için sadece üç tane değiştirdim. O yüzden işte bu üçü harcandı. Diğer geri kalan daha önce ölçmüş olduğum Yiğit akü onlar. E, hala aynı değerlerde, yani değerlerinden bir şey kaybetmemişler. Yeniler şişti. E, yani onların değerine düştü. Ya onlar bunları emdi ya da bir şey oldu işte arkadaşlar. Sonuç olarak arıza vermiş durumdalar. Şimdi az önce tabii ben bunu normal bir şekilde şarj ettim. Bakın şarj cihazım burada. Şurada değerleri var zaten. Şöyle birlikte okuyabilirsek. Ee, görünüyor mu arkadaşlar? Evet görünüyor. Model yüz yirmi e, tire altmış ve on yedi tire yirmi dört A. yirmi dört amperlik. Burada ne diyor? Input iki yüz yirmi e, artı eksi yüzde on elli altmış hertzlik bir e, girişe sahip. Output D C yetmiş üç nokta beş volt üç amper diyor arkadaşlar. Şimdi burada bir şeye aldanmamanızı rica ediyorum. Şöyle ki e, bu voltajı arkadaşlar bu vermiyor zaten. Bu altmış sekiz altmış dokuzda kesiyor. Yani beş bataryaya göre daha önce biliyorsunuz bir video yayınladım. Bu videoya göre bu voltajlar bu bataryaları zaten normal bir sağlamlık değerinde gösterip e, bırakıyor. Zaten üstündeki değeri tam verse e, ve bu verdiği değeri bataryalar tutsaydı zaten biliyorsunuz daha önce aynı şekilde bu şarj cihazıyla bu malzemeyle çalışıyorduk. otuz kırk kilometreleri gördüğümüz zamanlar oldu. Şimdi arkadaşlar benim burada e, anlatmaya çalıştığım şu ki bu altıncı batarya şu üstteki gördüğünüz şu anda.
E, ben bunları komple şarj ettikten sonra e, bunu tek başına bağladım şu anda. Bu yirmi dört volt veriyorum şu anda. Bu e, laptop adaptör şarj cihazının şöyle bir değerlerini okuyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç voltta kaç amper veriyor. Okunuyor mu? Okuyayım mı ben size arkadaşlar? Input, D C output on iki volt, on beş volt, dört amper maksimum diyor. on altı volt, on sekiz volt, on dokuz volt, yirmi volt, üç buçuk amper maksimum, yirmi dört voltta iki amper nokta dokuz he, maksimum. Şimdi sevgili dostlar, bu altıyı nasıl bağladım? Ben daha önce voltaj olarak bunu e, seri, hani e, paralel, pardon çok özür dilerim, seri değil de paralel bağlantıda biliyorsunuz yani işte e, on iki volttan misal veriyorum. beş bataryada altmış volt ettiği için e, tabii bunun üzerinde bunlar şarj ediyor da e, biz üçüncüyü bağladığımızda yetmiş iki gösteriyor. Normal zaten olarak bunlar on üç on dört voltlara çıktıkları zaman e, biliyorsunuz bu voltaj seksenleri falan aşıyor. Bu sefer beyin algılamaz oldu. Elektrik var, korna var, her şey var. Tamam, çok güzel. E, fakat şöyle bir şey oldu. E, gaz veriyorsun, gitmiyor. Beyin kendini korumaya almış. Şimdi ne yaptım? Ben bunu çıkardım. En son artının bataryasına artıyı artıya. Yani bu sefer e, çaprazlama değil de düz bağlantı. Yani artıyı artıya, eksiyi eksiye bağladığımda e, bana nasıl bir fayda sağladı? E, amper gücü olarak bana geri döndü bu ve işime yaradı mı? Evet arkadaşlar, o beş altı kilometre dediğim mesafe bir anda on iki on beş kilometre, tabii gittiğimiz yola, ağırlığa bağlı olarak yaklaşık, hiç zorlamadım, zorlasam yirmi kilometreyi bulacak bir kapasiteye geldi. Hiçbir masraf, hiçbir şey etmeden. Şu anda ben ne yapıyorum burada? Bu bataryaya gördüğünüz gibi işte böyle bir bağlantı yaptım. Bu şarj adaptöründen ee, buna geldik. Az önce bunu e, tam full motoru doldurduktan sonra tabii. Bu on üç nokta yirmi dokuz idi. İlk bağladığımda çok güzel ve çok çabuk bir şekilde çıktı arkadaşlar. Burada bu multimetreyi görüyorsunuz çok net bir şekilde. on üç nokta yirmi dokuzdan çok güzel bir şekilde çıktı, çıktı, çıktı. on dört altmış bir, on dört altmış ikilere kadar çıktı. Sonra yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Yani ben on beşleri görürüm diye düşünüyordum. Zaten on beşi görsem full kapasite batarya olmuş olacaktı.
Ee, o da güzel. on dört altmış bir yani çok güzel bir değer. Bence batarya kenardan az bir şey şişik olmasına rağmen şu an tuttuğu voltaj bu. Fakat bu voltaj on dört altmış birden niye böyle geri geri sarmaya başladı? İşte buralarda dolanıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Daha nereye kadar varır bilmiyorum. Öyle dakikalardır başında bekliyorum. Şimdi birazdan başka bir bataryaya aynı muameleyi yapacağım. Ee, hep birlikte arkadaşlar, ben daha önce de bir yerde belirttim galiba videoda. Demişim ki hep birlikte bu yollara, bu işlere yani fazla masrafa girmeden e, idarelik. Yani şu anda mesela beş altı bin lira para koyup da bütün bataryaları değiştirmeye gerek yok. Bir idare edelim, bir bakalım, belki bunlardan daha iyi bir performans alabiliriz. E, bu milli servettir arkadaşlar. Yani bu bataryaları biz geri dönüşüme veriyoruz. Onlar orada ne yapıyor bilmiyorum ama e ben altı ayda bir beş altı bin lira batarya ödeyeceksem zaten gereği kalmamış artık. Benzinli motor alırım. Kafamda böyle yorulmaz. E, bunlar bari bir, bir buçuk, iki yıl gitseydi çok daha iyi olacaktı. O zaman insan acımadan der ki ya arkadaş iki yıldır ben bu aküleri kullanıyorum zaten, masraf etsem sıkıntı olmaz, dert olmaz gibi. Sevgili dostlar, yani ben yaptığım çalışmayı açık ve net bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Ee, paylaşmaya da devam edeceğim. İlerleme kaydedersem e, tabii ki hepinizin haberi olacak. Ben hobi kümesiyle uğraştığım için aslında bu konu tamamen hobi kümesiyle alaka dışı. Fakat e, ne olursa olsun birçok insanın ortak noktasıdır. Elektrikli bisiklet, elektrikli motor çoğumuzun e, ortak derdidir. Yani ben hobi kümesiyle uğraşırken e, neyle ulaşım sağlayacağım? Aracım yok benim. Öyle küçük motosikletim var. Bununla böyle Kuba MyForce altı bin E. Normalde güzel bir motor. Dediğim gibi arkadaşlar, takipte kalın, sağlıcakla kalın. Fikri olan, e, elektrik bilgisi olan, işte diyottan, e, lehimden, bilmem neyden, adaptörden, pillerden anlayan arkadaşlar yoruma belirtsin. Birlikte seviyeli, güzel bir tartışma, güzel bir muhabbet yapalım. E, ben şimdi bu bataryaları hani paralel bağlantı olarak için demiştim ya, işte voltaj fazla geldi, motor kendini korumaya aldı falan. Beyin kendini korumaya aldı daha doğrusu. Şimdi bu beyinlere de yazılım atılıyormuş, bilmem ne yapılıyormuş falan. Ben o kadarına uğraşmayacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir şey diyeyim size. Bu paralel bağlantıda şöyle bir şey oldu. Baktım motor gitmiyor. Sadece buradaki kabloyu aldım. Ee, normal e, artıya verdim. Yani bunu devre dışı bıraktım bir yerde. Ee, ne oldu? beş bataryaya dönmüş oldum yolda kalmamak için. beş bataryaya gittim gideceğim. Baktım bataryalar zayıfladı. Beşincisi. Tabii o zaman işte bir dokuz kilometre kadar yol gitmiştim galiba. Ee, Bu süreden sonra e, ne yaptım arkadaşlar? Bataryalar zayıflayınca işte altıyı devreye soktum. Baktım motor yürüyor. İşte beni oradan dokuz dokuz on sekiz kilometre geri getirdi. O batarya ama nasıl getirdi? İlk taktığım zaman motor uçuyor arkadaşlar. Normalde kırk beş kırk altı sürat yapan motorum ellileri açtı, elli iki, elli üç, elli dörtü gördü düz yolda. Ee, çok güzel yani, şahane. Ben dedim ki ya birkaç volt daha olsa motor uçacak. O misal. Fakat işte dediğim gibi bataryalar maalesef aynı bağlantıda, dedim ki ya tamam bunu bir havuz olarak düşünelim de biz dolduralım. Şarj cihazı doldurduğu kadar. Ee, ilk bu hesaplı videoda bunu konuşmuştuk arkadaşlar. Maalesef havuz tutmadı. Şarj almadı motor. Orada da baktı böyle. Herhalde fazla bir akım mı var ne? Ee, beyin izin vermedi. Yani şarj alıp gösteriyor böyle bir iki saniye sonra tık şey diyor. Ee, kapatıyor kendi şarjı, yeşil yanıyor. Şarjı kesiyor. E, o yüzden işte bunu ne yaptım ben? Dediğim gibi işte o paralel bağlantının üzerine bunu da düz ekleyince e, bu sefer motor bunları e, altı değil de beş olarak görüyor. beş olarak gördüğü için şarj da edebiliyorum. Eee Yani şarj ve deşarj edebiliyorum, öyle diyeyim size. E işte şu anda benim yapmaya çalıştığım bataryalara biraz daha fazla volt vererek bunlardan biraz daha fazla verim almak. Yani şu anda dediğim gibi e, motosiklet altmış sekiz altmış dokuz voltta şarjı kestiği için bu şarj cihazı, e, şu şarj cihazını kastediyorum. Orijinal kendi e, şarj cihazı. Voltajı orada kestiği için birkaç volt fazladan işte bataryalara buradan ilave edeceğim. Eğer bu sistem gerçekten bana uyarsa ve işime yararsa ne yapacağım burada arkadaşlar? Bu iki adaptörü birbirine bağlayacağım. Bunları tek bir yerden besleyeceğim. Bir tane e, düz bir bağlantı burada hazır olacak. Yani fişi taktığım zaman hem e, şeyden şarj etmiş olacağım. Normal beyinden, yani e, normal bağlantıdan, şurada şu şarj yerinden e, bağlantıyı kurmuş olacağım. Öbürü bitince de onun fişini çekip aa, buradan devam edeceğim böyle. E, ama bu işte tek bir tane mi şu anda şarj ediyor bu durumda, yoksa diğerlerine yansıtıyor mu? Onu bilmiyorum. O yüzden dedim ki size işte diğerlerini de kontrol etmem gerekecek şu anda. Hangisi kaç voltta, kaç voltajda diye. Ee, o yüzden şu an selametle kalın. Daha sonra işte ben bunu sizinle paylaşacağım. Eğer bunları tek tek on iki voltla şarj etmek gerekecekse zaten zahmetli bir iş olacak. Ama tek bir yerden eğer hepsine bir besleme yapabilirsem, evet kesinlikle bu şarj cihazının verdiği voltajın üstüne çıkmış olacağım ve mutlaka illaki yani voltaj, yani depoyu biraz daha fazla doldurduğunuzu düşün. O da fazla kilometreye yarayacaktır. Zaten amaç burada kilometredir. Görüşmek dileğiyle dostlar.